Evet, Piaget'de. Evet hocacığım tamam artık odaklan. Hadi kurban olayım çabuk. Hocam kayıtımı alıyor. Orayı da kes. Orayı da kes, dehşet verici biri olduğum ortaya çıkmasın. <laughs> Evet arkadaşlar. Tamam artık tamam. Ne başlıyoruz? Sezgisel dönem. Şimdi bana bak. Aslında işlem öncesi dönemin ne kısmı? Son dönemleri değil mi? 4-6 civarı. Aç kulaklarını. Bu durumda burası bir ne dönemidir? Geçiş. Çocuk yavaş yavaş nereye geçmeye başlayacak burada? Nereye, hangi döneme geçecek hocam? Somut işlemler. Peki somut işlemlerle birlikte bu dönemde çocuğun yavaş yavaş akıl yürütme çabaları da başlayacak mı? Öyle değil mi? Ama akıl yürütürken ne temelinde yürütemeyecek hala? Peki nasıl yürütecek aklı? Sezgileri ve neyini kullanarak? Geçmiş yaşantılarını kullanarak. Aç kulaklarını, aç bana bir dakika bak. Azıcık hatırlasanız, geçmiş yaşantılarıyla akıl yürütme eşittir özelden özele akıl yürütme değil mi ya? Öyle değil mi? Yani hani ileride özelden özele akıl yürütmeyi duyacaksınız benden. Mantığında bu vardır zaten. Peki akıl yürütmeleri mantık temelli değil, sezgi ve geçmiş yaşantı temelli olacak. Çünkü ne dönemi? Geçiş. Arkadaşım çocuk bir gecede somuta mı geçiyor işte? Öyle değil mi? Yavaş yavaş bu dönemde ne yapmaya başlayacak somuta? Geçmeye başlayacak aslında. Peki bununla ilgili nefis deney var. Orijinal kaynakta ve çat KPSS sorusu. Hocam genelde orijinal kaynak deneyleri çıkıyor. İyi dinle, iyi dinle. Piaget'in yaptığı bir deney. Seyret şimdi beni. Boru tipi bir kaydırak düşün. Boru tipi bir kaydırak. Kendisi kaydırağın başında, kız da çıkış noktasında kaydırağın. Anlaştık mı? Ve sırayla oyuncak sepetinin içinden sarı, kırmızı, mavi, yeşil top veriyor. Sarı topu bırakıyor, kız çıkışında alıyor, yana koyuyor kaydıraktan. Sonra kırmızı topu bırakıyor, kız yana koyuyor. Sonra mavi topu bırakıyor, kız kaydırağın çıkışında yana koyuyor. Sonra yeşil topu bırakıyor, kız kaydırağın çıkışında yana koyuyor. Sonra soruyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Örüntü ha. Sarı, kırmızı, mavi, yeşil. Örüntü. Diyor ki şimdi hangi topu vereceğim? Sarı diyor kız. Bırakıyor. Peki ya şimdi diyor. Kırmızı diyor. Peki ya şimdi? Mavi. Şimdi yeşil. Soruyor. Neden? Kızdaki cevap. İşte. İşte. Çocuklar bu dönemde çok söyler değil mi? İşte. İşte. Peki burada anlattığı ne çocuğun? Anlattığı şey şu. Sorma diyor, sorma. Ben yavaş yavaş sezgileyerek ne yürütmeye başladım? Akıl yürütmeye başladım. Ama hala mantıklı bir biçimde açıklama yapamıyorum diyor. Sorma. Bu deneyi aynen vermiş, çocuğun nasıl düşündüğünün kanıtıdır demiş. Cevap sezgisel düşün.
İyice anladık mı arkadaşlarım? Peki. Ve Piaget diyor ki, sezgisel dönemin iki temel kavramı vardır. Hocam artık bütün dikkatini, fokus, bütün odağını ver lütfen. İki temel kavramı vardır diyor. Birine odaklaşma, diğerine tersine çevirememe. Anlaştık mı? Bu dönemin iki temel kavramıdır. Ve dikkat! Sayacağımız tüm özellikler temelde ya bu ya bu ya da ikisinden kaynaklıdır. Bir çocuk diyor odaklaştığı için nasıl düşünür? Tek yönlü düşünme oluşur. Gene odaklaştığı için evet ne yapamaz? Bütün parça ilişkisini kavrayamaz. Gene odaklaştığı için özelden özele akıl yürütme yapar. Gene odaklaştığı için kalıp yargılar oluşur. Aç kulaklarını, şurada bir dur. Odaklaştığı ve tersine çeviremediği için neyi kazanamaz? Korunumu kazanamaz diyor. İşte bu dönemin en önemli kavramları. Odaklaşma, tersini çevirememe, tek yönlü düşünme, bütün parça ilişkisi, özelden özele akıl yürütme, kalıp yargılar ve korunum kavramı arkadaşım. Çok da önemli kavramlar. Anlaştığımızı düşünüyorum. Var mı anlaşılmayan bir nokta? Tamam mıyız? Şimdi ilk hangi kavramı halledeceğiz sizinle? Odaklaşma. Hocam bak bir dakika bak. Odaklaşmanın ne olduğunu anlayamazsan niye özelden özele akıl yürütme yarattığını hiç anlayamazsın. Doğru mu? Odaklaşmayı çok iyi anlaman lazım. Çok iyi. Niye odaklaştığı için tek yönlü düşünsün? Niye odaklaştığı için özelden özele akıl yürütsün? Bunu anlayabilmek için ilk önce odaklaşma kavramını anlamak lazım. Peki soruyorum. İyi dinle. Ne demektir odak? Biz günlük hayatta odaklaşmayı olumlu kullanıyoruz. Bu konuda hemfikir miyiz? Mesela ne diyoruz? Ay odaklanamadım bir türlü. Odaklansaydım paragraf aslında basit bir paragrafmış diyorsunuz. Ya aynen öyle, siz olumlu kullanıyorsunuz. Piaget ise olumsuz kullanıyor ya. Piaget'de odaklaşma bir zihinsel eksikliktir biliyor musunuz? Olgunlaşma yetersizliğidir. Çocuk diyor yeterince olgunlaşmadığı için odaklaşıyor diyor. Da odaklaşma niye kötü bir şey Piaget'de?
Aynı anda iki iş yapamadığı için.
Sebebini ilk sebep. Bir çocuk odaklaştığında ne yapıyor? Ne yapıyor?
Merkezileşiyor, at gözlüğü takıyor ve o noktaya takılı kalıyor.
Sadece onu
O noktaya takılı kaldığı için de farklı olasılıkları değerlendiremiyor. İlk mantığı anladık mı? Yani ne takıyor? Merkezileşiyor. Hatta bunları kelime kelime yazayım. Aklınızda iyice bulunsun. Bir, ne yapıyor? Merkezileşiyor. Lütfen dikkat. Bir noktaya ne kalıyor? Bir noktaya takılı kalıyor. Farklı hani derler ya at gözlüğü takmak diye. Farklı olabileceğini düşünemiyor odaklaştığı için. Böyle bir sıkıntımız var. Ekliyorum, iyi dinle. İyi dinle. Bakalım buna ne diyeceksiniz? Bir çocuk odaklaştığı için aynı anda iki şey yapamıyor. Doğru mu değil mi? Anneler niye televizyonu, yemeği hep televizyon izlerken yedirir çocuğa?
Televizyona odaklandığı fark etmiyor.
Televizyon izlediği için yemek yiyor. Yani fark etmiyor.
Fark etmiyor değil mi? Nereye odaklaştı çünkü?
Televizyona.
Bu arada yemek yediğini fark edebiliyor mu? Bak gördünüz mü? Aynı anda iki şey yapamıyor. Peki çocuklar neden hayvanat bahçelerinde, sirklerinde falan ellerindeki dondurmayı düşürürler? Fix değil mi?
Ne?
Dondurmayı düşürürler, ellerindeki dondurmayı. Öyle değil mi? Birçoğunuz tanış olmuşsunuzdur ya. Benim oğlumu hiç unutmuyorum. Böyle tabii ben Piaget'i bildiğim için kutu süt veriyordum. Kutu süt. Değil mi? Elinden düşürür diye. Seyret şimdi beni. Şöyleydi bak aynen. Çizgi film izliyor ya. El, bu sabit el. Duruyor, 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 duruyor. Sonra çizgi film reklama giriyor. Hemen hızlıca meyve suyunu içiyor. Sonra çizgi film başlayınca yeniden. <laughs> Sanki çizgi filmde içemezmiş gibi. Odaklaşıyor. Ve odaklaşıyor ve aynı anda iki şey yapamıyor. Bu bir kısıtlılık değil midir bir çocuğun aynı anda iki şey yapamaması? Mantığı anladık mı acaba? Ekliyorum, iyi dinle. Bir çocuk odaklaştığı için görüntünün neyi oluyor? Tutsağı oluyor. Seyret beni. Seyret. Silgi. Silgi. Öğrendi değil mi silgiyi? Silgi. Bak odaklaştı. Seyret şimdi beni. Silgi. O silgi değil. Yumuşak değil. Farkında mısınız bilmiyorum. Temeli özelde bak şu an özelden özele akıl yürütmeye doğru yürüyorum. Peki nasıl kodladı zihninde silgiyi? Yumuşak, süngerimsi yapı. Peki nasıl gösterdim biraz sonra? Evet, sert. Dikenli yapısı var ve bir de dikey yaptım bak dikkat ettiniz mi? Neye odaklaştığı için? Şuraya odaklaştığı için bunu silgi kabul edemiyor işte. Görüntünün neyi oluyor? Tutsağı oluyor. Mantığı anladık mı? Peki ekliyorum, iyi dinle. Gene bir çocuk odaklaştığı için bir varlığa aynı anda iki özellik Şunu çok net duymuyor muyuz çocuklarda? Teyze diyor ki mesela yeğenine. Senin annen benim ablam. Çocuk ne diyor bak? Hayır, o benim annem. Bak birçok arkadaş bunu ben merkezci düşünme zanneder ha. Vallahi bak bu cümleyi birçok arkadaş ben merkezci düşünme zanneder. Bunun ben merkezcilikle ilgisi yok. Orada anneyi paylaşamamak meselesi değil. Orada çocuğun anlayamadığı şeyi söyleyeyim mi size? Senin annen benim ablam. Anne. Neye odaklaştı? Anneliğe odaklaştı. Peki anneye ne yükleyemiyor? Ablalık statüsünü yükleyemiyor. Çünkü bir özelliğe odaklaştığında başka bir şey düşünemiyor. Mantığı anladık mı acaba? Peki ekliyorum, iyi dinle. Gene çocuk odaklaştığı için hep bilir misiniz öğrenmede sonluk ilkesi vardır. Hep en sonuncuyu hatırlıyor. Peki sence niye? Bak şimdi seyret.
En sonunda da odaklaştığı için.
Baktım araba yok, geçebilirim. Baktım araba var, sakın geçmeyeyim. Baktım araba yok, geçebilirim ve geç. Buraya baktı bunu unuttu. Buraya baktı bunu unuttu. Onun için en sonu hatırlıyor çocuk. En son yaptığına odaklaştığı için o öğrenmedeki tipik sonluk ilkesi işte. Mantığı anladık mı? Bunların hepsi bizim gözümüzde bir nedir? Odaklaşma örnekleridir. Ve Piaget'e göre odaklaşma nedir? Zihinsel bir kısıtlılıktır. Olgunlaşma yetersizliğidir. Odaklaştığı için şunlar oluşuyordur Piaget'de. Sanıyorum iyi anladık değil mi? Peki çıkmış soruları çözeceğim şimdi. İyi dinle. Çok da orijinal kalıpları var çıkmış soruların. Bakalım neler diyeceksiniz. Seyret şimdi beni. Demiş ki sorunun birinde. Annesi, bunlar hepsi çıkmış soru bu arada ha. Annesi çocuğun eski yağmur çizmesini daha sıcak tutsun diyebilirsiniz değil mi? Yünden bir kılıf dikiyor. Hani şey vardır ya hani yün kılıf dışa doğru da katlıyor yağmur çizmesinde. Plastik çizme sıcak tutsun diye. Çocuk o dışa katlanmış kılıflı yün çizmeyi görünce yeni çizmem ne kadar güzel, eski çizmem nerede diyor. Hocam çocuğun böyle düşünmesinin temel sebebi nedir? Cevap odaklaşma ha. Peki niye cevap odaklaşma?
Eski haline odaklaştığı için.
Şurada bul, şurada bul. Niye cevap odaklaşma?
Öğrenci
Görüntünün tutsağı oldu ve farklı görünebileceğini fark edemiyor aslında.
Son.
O biraz önceki yo aslında buradaki sonluk değil.
Sonluk olmaz mı hocam?
Sonluk için birkaç işlem yapıyor ve en son yaptığını hatırlıyor olması lazım. Buradaki olay biraz önce verdiğim örnek gibi hocam ya. Böyle kodladı ya, böyle tanımıyor işte. Çünkü görüntünün neyi oldu? Tutsağı oldu. Bu görüntüye odaklaştı, şu görüntüyü algılayamıyor çocuk. Yani buradaki sorunun kalıbında o yatıyor aslında. Mantığı anladık mı? Peki bir soru daha çözüyorum. İyi dinle. Zor soru, seyret şimdi beni. Amcasıyla kız çocuğu egzersiz yapıyorlar. Amcasıyla kız çocuğu egzersiz. Ve amca diyor ki sen diyor toplamayı çıkartmayı öğrendin mi? Evet diyor. Aferin, şimdi hadi bakalım yapalım diyor. 2 artı 2 diyor kıza. Soruyor. 2 artı 2 kaç? Kız hemen 2 buradan 2 buradan parmak çıkartıyor. 1, 2, 3, 4, 4 diyor. Aferin diyor amca. Aferin. Sonra amca siliyor. İşlemi siliyor. Bu sefer de 3 artı 2 kaç diyor. Çocuk hemen 3 parmak buradan çıkartıyor. 2 parmak buradan. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Aferin. Sonra amca bunu da siliyor.
5 6.
Yeniden 2 artı 2 kaç diye yazıyor.
Yine parmakları.
Çocuk ilk kez duyuyormuşçasına iki parmak buradan, iki parmak buradan, 1, 2, 3, 4 diyor. Şimdi soru. Çocuk bu işlemi 2 dakika önce yapmamış mıydı? Muhtemelen 2 artı 2'yi yaptı, öğrendi. 3 artı 2'yi yaptı, ötekini unuttu. Doğru mu arkadaşım? Ne ikisi? Ha, biraz bilen bana şu soruyu sorabilirdi. Hocam, bu tersine çevirememek değil mi? Evet, evet. Hocam çeviremiyor, aklı 2 dakika geriye yürütemiyor.
Ha öyle.
Öyle değil mi? Ama biz bu dönemdeki tüm kavramların temelinde odaklaşma. Ha, soru kalıbı burada çok önemli. Şimdi böyle bir soruyu sordum, iyi dinle. Çocuğun ilk kez duyuyormuşçasına 2 artı 2'yi yeniden yapması. Evet, cevap ne? Odaklaşma. Çocuk neyi kazanamamıştır?
Ters çevirme.
Tersine çevirme. Soru kalıbını anladık mı? O soru kalıbına göre cevap vereceksiniz. İkisi aynı şıkta olur ha. Bak böyle bir soruda odaklaşmada tersine çevirmede aynı şıkta olur. Ama soru kalıbına dikkat etmeniz lazım. Çocuğun ilk kez duyuyormuşçasına ilk işlemi unutup böyle düşünmesinin sebebi derse ne dersin? Odaklaşma. Anladık mı mantığı? Neyi kazanamamıştır derse hocam iki olasılığım var. Ya tersine çevirme ya da hiç duyduk mu? Odaktan uzaklaşmayı kazanamamıştır dersin. İkisi aynı şey değil mi? Yani odaklaşma düşünüyor, odaktan uzaklaşamıyor. Hocacığım anlaşıldı mı acaba? İyice anlaşıldı mı? Peki soru çözmeye devam ediyorum. Siz anladım diyene kadar. Tamam? Siz anladım diyene kadar soru çözmeye devam. İyi dinle. Babası iki çocuğuna bayramda harçlık veriyor.
Büyük çocuğa daha rahat tutabilir diye 5 tane 1 lira. Küçük çocuğa da elinden düşürür diye bir tane kağıt 5 lira veriyor. Küçük çocuk bir elindeki kağıt paraya bakıyor. Bir de cıngıl cıngıl abinin elindeki paraya bakıyor. Çıkmış soru ha.
O daha çok mu?
Çıkmış soru. Ve benim param neden daha az diyor. Şimdi baktığınızda bu bir korunum değil mi? Evet. Peki bu çocuğun o parayı daha çok düşünmesinin sebebi?
Bir noktaya takılıyor. Fazla olduğunu Çünkü fazla görüyor.
Demek ki korunumu kazanamayışının temelinde de gene ne yatıyor? Korunum. Çünkü çok görünmüyor mu? Hocam çok görünmüyor mu? Ve bir çocuk görüntüye takılı kaldığı için çok olduğunu düşünüyor. Yani aslında korunumun temelinde de ne yatıyor? Odaklaşma. Şimdi böyle bir soru sordular. Şıkta korunum da var. Odaklaşma da var. Odaktan uzaklaşma da var. Şimdi iyi dinle. Tabii. Yok hocam yok, gizemi çok basit. Şimdi iyi dinle. Deseydim ki çocuğun abisinin parasının daha çok olduğunu düşünmesinin temel sebebi deseydim, odaklaştığı için dersin. Doğru mu? Görüntünün tutsağı olduğu için. Peki çocuk neyi kazanamamıştır deseydim, iki olasılık olur o zaman işte.
Tersine çevirme. Tersine çevirme, uzaktan uzaklaşma.
Ya korunum, bu bir miktar korunumudur. Ya korunumu kazanamamış dersin ya da odaktan uzaklaşmayı kazanamamış dersin. Anladık mı mantığı? Anlayabildik mi acaba? Peki. Bir daha veriyorum. Bak, aynı örneği bir daha çalışıyorum. İyi dinle. 5 tane 1 lira, bir tane 5 kağıt lira. Ve benim param niye az diyor. Abiminki niye çok? Bu bildiğiniz miktar korunumudur. Anlaştık mı buraya kadar? Ve çocuğun o parayı daha çok düşünmesinin temelinde ne yatar? Görüntünün tutsağı olmak yatar. Doğru mu? Görüntüye takılı kalmak. Bu durumda şunu yapamayışının sebebi bu. Yani sana sorarsa ki bu paranın neden çok olduğunu düşündü? Evet, odaklaştığı için düşündü arkadaşım, açık değil. Peki neyi kazanamadı? Korunumu kazanamadı hocam, açık değil mi? Şimdi daha iyi anlaşıldı mı? Ha ama şöyle de diyebilir. Neyi kazanamadı der, korunumu kaldırır, odaktan uzaklaşma der. O varsa onu işaretlersin, o varsa onu işaretlersin. Anlaştıysak geçiyorum. Bir soru daha çalışacağım. Bir soru daha çalışacağım. İyice zorlaştırıyorum. İyi dinle, iyi dinle. İki kuzen. İki kuzen kendi aralarında konuşuyorlar. Kuzenlerden biri diyor ki diğerine, biliyor musun diyor, senin anneannen benim babaannem.
Küçük kuzen diyor ki, benim iki tane mi anneannem var?
Bir senin babaannen olan bak anneannen, bir de benim anneannem.
<laughs> Bir senin babaannen olan, bir de benim anneannem olan.
Bir varlığı aynı anda.
Peki aslında ne yatıyor burada? Bir varlığa aynı anda.
İki özellik bir de korunma da burada.
Ha, peki bu durumda biz buna ne deriz?
Odaklaşma.
Odaklaşma. Niye böyle düşünmüştür? Odaklaştığı için. Neyi kazanamamıştır?
Anne.
Odaktan uzaklaşmayı. Böyle bir şey korunum olmaz. Böyle bir şey korunum olmaz. Odaktan uzaklaşmayı kazanamamıştır. Çünkü bir varlığa aynı anda ne yapamıyor? İki özellik yükleyemiyor. Anlaştık mı buraya kadar? Bir örnek daha çalışayım mı? Çalışayım mı bir örnek daha? İyice otursun yerine. İyi dinle. Bu arada iki tane çalışayım hatta. İkisi de çıkmış soru. Seyret şimdi beni. Çocuk yaz tatilinde bir sürü tatil köyünü geziyor aileyle. O esnada hani o tatil bitiyor, okulun ilk günü öğretmeni diyor ki haydi bakalım Ayşe, hangi tatil köylerini gördün bize söyle. Çocuk sadece gittiği son iki tatil köyünü hatırlayabiliyor, söylüyor. Neyi kesin?
Sonluk.
Muhtemelen en son ikiye odaklandığı için ne yaptı? Diğerlerini ne yaptı? Unuttu. Şimdi böyle bir soru kalıbında iyi dinle. Çocuğun sadece son iki tatil köyünü hatırlamasının temel sebebi derse ne dersin? Odaklaşma. Doğru mu? Neyi kazanamamıştır derse ne dersin? Odaktan uzaklaşma.
Ya odaktan uzaklaşmayla tersine çevirmem aynı mı?
Hayır, tabii ki aynı değil.
Ya o tersine çevirmem olmuyor mu?
Niye? Niye tersine çevirememe olsun ki buradaki? Sonluk ilkesi hocam buradaki. Çocuk bir işlemi sondan neyi kazanamamıştır?
Neyi kazanamamış?
Odaktan uzaklaşmayı kazanamamıştır.
O zaman ben yanlış.
Her zaman cevap hep tersine çevirme olmaz ki. Soru neyle ilgili olması lazım? Tersine çevirmeyle ilgili olması lazım onu cevaplayabilmeniz için. Anlaşıldığını düşünüyorum. Tamam mıyız acaba?